Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Papers, Please'in 5. bölümüyle birlikte beraberiz. Bakalım nasıl geçecek hikayemiz. En son neler olmuştu? En son demiştik ki hiç kimse geçemez bizim. Her şey kuralına özgü. Hiç kimse eyvallahımız yok. Parayla satın alınmayız. Alınmıyoruz. Paralarını yakmıştık geçen. C7'ye çıkmıştık bir de, evet. Dışişleri Bakanlığı'na yeni atama yapıldı. Sınırda daha sert protokoller uygulanacak. Okey, tamam, tamam. Bir bombacı daha girmeye başardı. Tamam işte ben scan yapmak istiyorum zaten. Neymiş ne değilmiş görelim yani. Sizin bir anlamınız yok. Mühendis bakacağız. Evet, yeni müdür yabancılara memnun değil yabancılardan. Bugünden itibaren tüm yabancılar boy, kilo ve görünüşleriyle ilgili bilgileri bulunduran ek kimlik bilgisi ibraz etmelidir. Tamam. Gel bakalım yabancı. İlk yabancımız gelsin. Kesin yabancı gelecek. Aynen. Sadece geçiyorsun. Şu an 5'i, yarın son. Küt saç, küt saç. 96 1.72 doğrusun. Gel bakalım her şeyin doğru. 82 83 2 gün trans. Dominik Koras. Crossato. Tam mühür de mantıklı. Geç bakayım. Senlik sıkıntı yok da başkaları nasıl yapacak bakalım. Bir de belgelerde ek kimlik belgesinde ekstra ne var? Küçük kafa mı? Küçük kafam mesela. Tamam. 1.66 52 kilo. Olur. Olur. Republika'da Leserandi'den almış. Kodumuz doğru. Alma Emily doğru. Kadın bu tarafa benziyor. 83'te 82 10. Direkt buna baksaydık keşke. O kadar uğraştık boş boş. O kadar uğraştık boş boş. Okuduk bir şeyleri. Keşke daha önce görsün. Kardeşim zamanımı harcama ya. Heh. Param vereceksin. Ver. Günaydın. Kaç tane tutuklama yaptım? Hızlandıramıyoruz mu ya? Ha. Tamam. Gözaltına alacağım.
Paradis'den aldın. Lady Forma'dan aldın. Lady Forma diye bir şey var. 58 kilosun, 1.71'sin. Olur. 83. Kızsın. Fotoğrafa benziyorsun. Arstotzka'dasın. İyisin gibi. Geç bakalım. İyisin sen, iyi. Gel bakalım. 14 gün kalacaksın. Geçeceksin tarihler. Sıkıntı yok. Ayın 8'ine kadar parmak izim bilmiyorum. Küt saç olur. 52 kilo 1.71 olur. Kodumuz doğru. Hidole Piviska. Doğrusun. İyisin gibi. Mührün de doğru. Geç bakayım. Sıkıntılı bir adam gelsin ya bir bakalım ya. Ne? Ne oldu? Sahte giriş izni. Yani bakmam lazım. Ama maalesef. Al bunu da al. Eğer kardeşim kimliğini kaybettiysen maalesef ben nereden bileyim? Belki dolandırıcının tekisin. Oha ne kadar çok mühendis al. Ah. Çalışma 3 ay 82 12. 83. Kodun doğru. Frederick Arsted bu doğru. Çalışma izni sola doğru bakıyor. Şimdi ben lan ne kadar çok şeye bakıyoruz. Tamam olur. 86 kilosun 1.80'sin. Şu 1.80. 1.80'sin olur. İyisin gibi. Sen iyi ol lütfen. Daha çok dolandırılmak istemiyorum. Lan yani şeyin yok, giriş belgen yok. Kardeşim yabancıların giriş belgesine ihtiyacı var. Onu ver. Gerekli mi? Evet. Bir şey vermediğine göre şöyle vereyim. Bu da ikinci şu adamdanmış değil mi? Hiç umurumda olmaz.
Gezi amaçlı ne kadar kalacaksın? 30 gün. Neyse. Importa kedi o vardır oradan. Ozato Miguel Lox olur. Erkek mi? Tamam. Sen bir şey görmüyorsan ben de görmüyorum kardeş. Sağa doğru 84 kilosun. 1.81'sin. İnanırım. Kısa kıvırcık saç. Bu kısa kıvırcık. Tamam. Tamam geç. Sen doğru ol bari. Herkes geçti zaten. Yani bu adam da transit geçeceksin. Ne kadar kalacaksın? 14 gün. Evet. Oha. Yıllar eskiden daha acımasız davranıyormuş. Sorun yok. Gözlüğü var. 88 kilosun. 1.58'sin. Bir sürü şey, bir sürü şey. Luca Hiberkurto numarası 83 82 14 2 La. Lorndaz diye bir yer var mı Orbistan'da? Varmış, geç. Yani hiç kaçakçı bulamadık daha. Pasaportun yok. Diğerini alırım. Aynen. Bir kişiyi de aldık arkadaşlar. 12 kişi oldu artık. Ya da 11. Anlamadım. 12. Tamam, yeterli. 47. 3 kilo aldın kardeşim en son görüştüğümüzden bu yana. 3 kilo almışsın en son görüştüğümüzden bu yana. Kardeşim. <laughs> Yani İzin ver geçeyim. Yürü git. Bir daha mı patlayacaksın? Yürü git. Herkesin patlayası gelmiş. Böyle bir şey olamaz ya. 1000 değerlendirmesi güzel. 10 kişi geçirmişiz. Herhalde hataları saymıyor. 2 tane hatamız vardı, doğrudur. Birikimimiz 30 20'ye indi. Herkes iyiyse yemek vermiyoruz her zamanki gibi. 7. iyi ya bence 8'e geçmek. <laughs> 8'den 7'ye geçtik. Isınmamız pahalılaştı. Suçların güvenli bölgesi en suska. Suçluların güvenli bölgesi mi? İtibarımız sarsıntıda. Antegralı muhbir Republika'da sığınmayı reddetti. Hiç hatırlamıyorum muhbir bugün mü muhabbeti olacak acaba? Bakalım neler olacak. Adalet Bakanlığı bizden destek istiyor. Bugünden itibaren günlük bültenlerde uluslararası düzeyde en çok aranan 3 suçludan oluşan bir liste yer alacak. Yolcuların yüzlerini kontrol edin ve uyuşma durumunda derhal gözaltına alın demiş. Aranan suçlular. Tamam. Ben böyle koysam geri aldığımda burası çıkacak. Tamam. Aç lan. Ya direkt aranan suçlu sensin kardeş. Direkt ilkinden ben böyle bir şey görmedim. Tavrını beğenmedim. Alın bunu. Sıradaki gelsin. İki tane kız. Evraklarını ver bakayım. Ne istiyorsun? Trans geçeceksin. 14 gün planlıyorsun. 84. Liliana Rod... Ya kız mı gerçekten? Pasaport hatalı ne demek ya? Hatalıysa direkt reddedeyim ben. Niye uğraşıyorum ki? Yok artık. Yok artık. Yok artık. 65 kilosun, 1.80'sin. Yok artık. Neyse. Tamam. Sensin. Tebrik ediyorum. Kızmış.
2 gün sadece 2 gün. 84. Ha, bunlardan biri miydi? Yok. Olga Rumantseva. Tamam. Skal'dan almışsın. Vardı böyle bir yer. Düz saçlısın. 55 kilosun. 1.59. 1.59 birisi için biraz fazla uzun sanki. Ne? Parmak izi. Gerçekten parmak izi ver o zaman. O arada biz hiçbir şeye bakmaya gerek yok. Dümdüz. Tamam, seni böyle göz altına alalım. Yüzü benziyordu. Bu estetik için kim bilmiyorum ama başarılı. Sen daha önce de geldin sanki. Sen gir çık mı yapıyorsun? Mühendissin. Al kardeşim o zaman. Az önce vermeden geçebilecek mi ona göre? 75 kilosun, 1.73'sün. Tamam. 12'sin. Tamam. Petrava Roeslevska. Roeslevska. Tamam. Şey doğru gibi gözüküyor. Tarihler doğru gözüküyor. Mühendislik doğru. Al şunu bir. Gel bakalım. Geç bakalım. Lan şey çok farklıymış gibi geldi. Aynen. Boş içi boş olan yok. Mühür farklıydı. Aynen. Mühür farklıydı. Ben sonradan fark ettim. Transit geçeceksin. 14 gün kalacaksın. Sofia Leczera. Tamam. Güzel. Outer Cruz olur. 82-11. Tarih geçmiş kardeşim. Seni ben bir hiç bilgim yok. Al bakayım. <laughs> Adama kilolu demişler. Kişisel özellik olarak. Görünüş özelliğini kilolu. Gel bakayım. İki günlüğüne geçeceksin. 81 1 1 tarihler. Olur. Olur. Sara Barber olur. Tamam. Kadınsın. Aa, sanki benziyor gibisin de.
Benziyor gibiydi. Benziyor gibiydi. Bir tane değişik. Farklı saç stilli kadın arıyoruz. Bakalım o da bugün gelecek mi? Has siktir. Hata yaptım. Son belgeleri geri ver. Adama bak. İyi, hızlı bir birisi oldu. Biz de paramızı kazanırız. Yemek götüreceğiz bugün biliyorsunuz arkadaşlar. Siktir sanki. Sanki boyun bir tık fazla uzunmuş gibi. Ha? Uyuşuyor. Okey. Senin Rachel senin. Tamam. Dalgalı saç olur. Son girişte yarınmış. 3 ay kalacak. Transit geçecek. Turistik geçecek. Tamam. Kodları aynı. İsmi aynı. Erkek mi? Bu da zamanımızı alacak. Orada yazan doğru. Bakacağız. Onun dışında Birleşik'te Shingleton diye bir yer var mı bakalım. Varmış. Kadınsın işte. Kardeşim dolandırıcılık yapmayın ya. Biz de mesleğimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Halk da bize güveniyor. İçeri kim girecek, kim girmeyecek, pasaportun yok. Olmaz maalesef. Daha çok bir şeyler dersin diye bekledim de demedin. Ziraattesin okey. Bunu verebiliyoruz mu yine de? Yok. Bir yıl çalışacaksın. Sola doğru kapalı kutu olur. Var öyle bir şey. Yonne Penginos olur. Olur. Şöyle fazla kilon var senin. Ne yaptın? Bu 3 kiloyu sen bir yerden almışsın demek ki. 3 kilo ekstra alınmış.
Hemen bunu gözaltına alıp ilerisin bir sonrakine hadi bakayım. 15 dakika kaldı. Sıradaki gelsin. Aynen aldık. Herkese tebrik ediyorum. Son anda aldık. Bir yemek alabileceğiz. İmalat işim var. Tamam, sana rahat rahat bakalım sana. Olur mu? Rahat rahat. Kalacağım bir ay kalacaksın. Çalışmaya geldin. Kodun doğru. Tipin doğru. Doğru. Erkeksin. Great Rabbit vardır böyle bir yer. Eminim vardır. Tam kodu modu doğru. Düzensiz kıvırcık saç doğrudur. 11'e kadar 78 kilosun. Bir tek kilon biraz senin farklı sanki. Ne diyorsun bu duruma? Rastgele aramaya tabi tutuyoruz. Ha, biz de dolandırıcıyız ha. Rastgele değil ama biz rastgele deriz. Gibi mi? Bu ne lan böyle? Bu ne yani? Bomba mı bu? Ne bu? Tak burada patlatsa mesela. Mesela. 11. Bir tane aldık, 10 tane. Yine aynı parayı alıyoruz ha. Maaşımız mı yükselse ne yapsak? Çok bir şeye bakıyoruz artık ilk güne göre. Yani. Yatalım bakalım. Evet, bugün de bu kadardı arkadaşlar. Çok düz geldi. Bugün neler oldu? Düşünelim bakalım. E, yeni müdür geldi. Yeni müdür dedi ki artık herkesin kilosuna şeyine bakın. Çok farklı şeylere bakmaya başladık artık. Artık yani yoruldum ben de biraz. Çok şeye bakıyoruz ya, böyle bir şey olabilir mi? Maaşımızın artmasını talep edeceğiz. Bundan sonra böyle. Tecrübe ya. Tecrübe, bir haftalık en azından adamız. Ne bir hafta? 2 hafta oldu. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.